Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bugün bayağıdır video çekmiyorum arkadaşlar. Bu video çekmemin sebebi maalesef telefonum arkadaşlar. Biliyorsunuz telefonum 16 GB. Yani video çekemiyorum ya. Video çekemiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar cidden bu YouTube kanalım hiçbir şeyi yok arkadaşlar. Para kazancım, hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Bu YouTube'u açma hayalim arkadaşlar. Yani YouTuber olmak benim hayalim arkadaşlar. Ve nasıl söylesem, para için değil arkadaşlar. Sizi eğlendirmek için, video atmak için, oyun oynamak için, bu sıkıcı günlerde oyun oynamak için açıyorum arkadaşlar. Yoksa normalde YouTube'u böyle kullanmıyorum arkadaşlar. Böyle yani arkadaşlar. YouTube'u sizin güzel, yani sizi eğlendirmek amacı kullanıyorum arkadaşlar. Oyun amaçlı falan videolar çekiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, konuya dönelim. Bugünkü videomuzda arkadaşlar, bugün yeni bir kulüp kurduk arkadaşlar. Bu kulübe gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu kulübe gelin, kupu lingi kasacağız arkadaşlar ve videolar çekeceğiz. Artık her gün video gelecek maalesef. <laughs> Maalesef diyorum. Yani her gün gelecek arkadaşlar. Sizi eğlendirmek için her şey yapacağım arkadaşlar. İster like da atmayın, yorum da atmayın ama sizin iyiliğiniz için yapıyorum. Yani sizi eğlendirmek için yapıyorum arkadaşlar. Normalde böyle montajlar yapıyorum arkadaşlar. Hiçbir kazancım yok arkadaşlar. Gönlünüzde ne koparsa like atın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şu anda oyundayım arkadaşlar. Klana gelirseniz sevinirim. Oynarız birlikte falan. Bu arada gelen iki kişiyi kıdemli yapacağım arkadaşlar. Bence hemen gelin arkadaşlar, oynayak. Artı Nonolive açabilirim, yayın açabilirim arkadaşlar belki. Nonolive ID'mi de açıklama bölgesine koyacağım arkadaşlar. Açıklamaya bakabilirsiniz. Oradan yayına gelebilirsiniz eğer açarsam tabi. Neyse arkadaşlar, videomuz kısa. Yarın da video gelecek ve bir gün de video gelecek. Artık her gün video atmaya çalışacağım. Yeterince atmaya çalışacağım arkadaşlar. Neyse, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın.
Gençler, çok özür diliyorum şu anlık. Kulübün etiketini göstermemişim. <laughs> Kulüp etiketi bu arkadaşlar, gelebilirsiniz. Sizi çok öpüyorum. Oyunda görüşürüz. Sizi